Bayraktar Mini'ye yaptık. Sonra Malazgirt helikopteri yaptık. O proje maalesef öldürüldü. Sonra Bayraktar T B bir yaptık. O otomatik uçup kalktığında Amerika'nın e, Predatörleri, İsrail'in her onlar otomatik inip kalkmıyordu. iki bin on dörtte Bayraktar T B iki ilk uçuşunu yaptı. Akıncı iki bin on dokuzda ilk uçuşunu yaptı. iki bin yirmi birde silahlı kuvvetlerin kullanımına sunuldu. iki bin on dokuzdan sonra da oradan gelen birikimler, bir anlamda yirmi yıllık hayal ancak bu yoldan geçerek olabilirdi. iki bin yirmi ikide de işte geçtiğimiz ay ilk uçuşunu yapmış olduk Kızılelma. Kapısını bu dünyanın, geleceğin hava muharebesinin geleceği olan bu dünyanın kapılarını aralamış olduk. Ama daha önümüzde gidecek elbette çok yol var. Kızılelma'dan sonra artık uzayla alakalı girişimimizi başlattık ve orada da hedefimiz bu takım uydularıyla, alçak yörünge takım uydularıyla bir haberleşme ve küresel konumlama sistemi geliştirmek ve bunun yanında